İşler e, pandemiden dolayı gerçekten çok sıkıntı sıkıntılı günler yaşadık. Ama e, tabii ki bu arada dışarıda olan insanlar buraya gelmediği için kargoyla gönderiyorduk. Kargo biraz bizi kurtardı. Buraya şu anda şu anda gelen e, turistler çoğu izinli geliyor. Onlar da tabii ki yani esnaf çok olduğu için yani, yani turist az ama esnaf çok. Onlar bu tarafa fazla gelemiyorlar. Ya bizi kargoyla gönderiyor. Ee, umudumuz yani yasaklar tamamen bitsin ki artık e, dışarıdan gelen e, turistler çoğalsın, işlerimiz açılsın. Yani bu pandemi e, gerçekten e, esnaflara baya bir e, şey oldu, zararı oldu. Yani sadece yani baharatçı olarak değil, bütün esnaflar. Ama bu e, pandemi hafta sonu yasağı cumartesi günü e, açıldı, pazar günü yine kapandı. İnşallah umudumuz yani tam e, yasaklar kalksın ki gruplar gruplar gele, turistler gele ki işler açılsın. Pandemiden önce gerçekten e, yani yoğunduk. Yani günde belki sana diyeyim yirmi otuz tane e, şey geliyordu, grup geliyordu. Otobüsler, sıra geceleri, yani lokantalar dolu, oteller dolu, konuk evleri dolu. E bunlar da e, gelen turistler çarşıyı gezdi mi her bir yerde bir şey aldılarsa bir yoğunluk oluyor, bir hareket oluyor. Yani çok iyiydi. Ama işte pandemi araya girdim mi hepsi kesildi. Bu sefer tabii ki şeye geçti, e, kargoya geçti. E, millet kargoda da e, yani e, hemen interneti açıp da e, yani diyemiyor ki ben buradan alışveriş yapayım. Tanımıyor, etmiyor. Tamam, tanıdıklar biliyor. Zaten bunlar telefonla açıp veriyorlar da. Ama bazıları da internetten veriyor. Çoğu kandırılıyor. Çoğu yani iyi mal almıyor. Tabii ki onlar da e, güvenemiyorlar. Yani tabii ki işler düştü. Bayağı bir düştü. Yani yüzde elli civarı düştü. He, yarı yarıya. Ama şöyle bir şey, e, kargo oranı yükseldi.
Kargodaki oran nasıl mesela?
Yani kargo o zaman e, yani yüzde otuzsa yüzde elli, yüzde altmışa çıktı pandemiden dolayı. Yani çünkü insanlar çıkamıyor diye hepsi kargoyla istiyorlardı. E, en çok kullanılan illerden zaten e, Ankara, İstanbul, yani Bursa, İzmir, yani en en fazla talep olan orasıdır. Zaten oradaki e, isteyen insanlar da bizim yani doğuda, yani doğulu, hepsi doğulu. Tabii biz e, istiyoruz ki herkes bizim isotumuzu tatsın. Herkes bizim e, biber salçamızı tatsın. Ama tadan da gerçekten bırakmıyor. Mesela bazı e, şeyleri görüyorum, e, siteleri görüyorum, haberleri görüyorum, sponsor olarak paylaşıyorlar. Öyle denk geliyorum. Yani çok büyük e, haksızlıklar oluyor. Bir iyi iyi malı bir yerden e, almak için onu iyi araştırman lazım. Yani e, hemen pat diye al, e, almamak lazım.
Yani araştırıp biraz internetten araştırıp biraz soruşturup tanıdıklardan sorman lazım. Yani Urfa'da bir tanıdığın varsa ondan sor. Hemen e, aldığın zaman gerçekten yani çoğu ürünler e, orijinal değil. Yani hepsi fabrika malı, ev yapımı diye satıyorlar ve e, tabii e, şey oluyorlar, yani kazıklanıyorlar ama e, ama iş işten geçti. Sadece zaten bir, bir sefere mahsus alışveriş yapıyorlar.